Merhabalar, Şef Melahat'in Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hafta sonu kahvaltılarınıza hazırlayabileceğiniz tel tel ayrılan nefis bir açma tarifim var. Ve ayrıca öyle tek tek açmanıza gerek yok. Pratik, kolay bir şekilde pastane usulü bir açma tarifi hazırladım. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube'un teşekkürler linkinden de bana hediyelerinizi bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum tekrar ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım ve karıştırma kasemin içerisine öncelikle bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Sütün ve suyun ılık olması hamurunuzun daha hızlı mayalanmasını sağlayacaktır. Ve üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Bir paket kuru maya ekledim. Bu malzemelerimi iyice hamur mayası ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra iki tane yumurta akını ekliyorum. Sarılarını üzeri için ayırdım ve bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle bir iki daha karıştırdıktan sonra ununu azar azar eleyerek üzerine ilave ediyorum. Yumuşacık, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Benim hamurum toplamda altı su bardağı un aldı. Özleşinceye kadar iyice yoğuruyorum hamurumu. Hamurumu yoğurdum, iyice toparlandı. Şu yumuşaklıkta olması gerekiyor. Çok fazla sert bir hamur olmaması gerekiyor. Tekrar karıştırma kabımın içerisine aldım ve üzerini örtüp oda sıcaklığında bir yarım saat kadar dinlenmesini sağladım. Mayalanmasını sağladım. Hamurum mayalandı çok güzel bir şekilde. Şöyle içerisindeki fazla havasını alıp tezgahımın üzerine bırakıyorum. Kasemin içerisinde kalanları da tekrar üzerine ilave ettim ve elimi şöyle sıvı yağ batırıp çok az sıvı yağ sürüp altına üstüne hamurumu açmaya başlıyorum. Yumuşacık bir hamur olduğu için oklava veya merdane kullanmanıza gerek yok. Şöyle elinizi yağa batırıp hafifçe parmaklarınızla düzelttiğiniz zaman hamurunuz açılıyor zaten. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Şu boyutta açmanız yeterli olacaktır.
Oda sıcaklığında beklettiğim yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, hangisi elinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Açtığım hamurumun üzerine her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyorum. Tereyağını sürdükten sonra şöyle bir kenarını katladım içe doğru, tekrar karşı tarafta kenarını da onun üzerine kapattım. Ve ortadan ikiye katlayıp çok hafif biraz daha açtıktan sonra şöyle elimle birazcık daha açıyorum. Açma tarifimiz hem çok pratik, çok kolay, oklava veya merdane ile tek tek açıp aralarına yağ sürüp tekrar açmalar yok. Sadece şu şekilde açıp dörde katlayıp açtığınız zaman tel tel ayrılan mis gibi yumuşacık açmalarınız olacaktır. Bu şekilde açtıktan sonra şöyle rulet yardımıyla iki parmak genişliğinde hamurumu kesiyorum. Uzun şeritler halinde hamurumu kestikten sonra şöyle birazcık esneterek kaldırıyorum ve ortadan ikiye katlayıp iki ucunu tutup şu şekilde döndürüyorum. Biraz döndürdükten sonra uçlarını birleştirip birbirine yapıştırıyorum. Açmamız hazır. Bu şekilde kolay, basit. Bütün hamuruma ben bu işlemi uyguluyorum. Bütün açmalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bu ölçülerde toplamda sekiz adet açmamız oluyor. Pastane usulü hazırladığımız açmalarımız çok kolay, pratik ve bereketli oluyor. Bütün açmalarımı bu şekilde yaptım, hazırladım ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Üzeri için ayırdığım yumurta sarılarımı çırptım ve fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk almış, kabarmış, mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Harika poğaçalarımız hazır. Altını da şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bir tanesini kestim. İçinde sizlerle paylaşıyorum.
Açmalarımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.